Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 5 Mayıs Perşembe, Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar 9 koşu program var ama ben 3. koşudan itibaren başlayacağım. Çünkü şu anda 1. koşu koşmak üzere. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Ben fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına başlıyorum arkadaşlar. Birinci koşu, şu an birinci koşu değil de üçüncü koşu bir şartlı 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre çim koşusu ve 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağıyla ilk startımızı verelim. Evet, 2 ve 5'in 2 olduğu 8 safkan vardı. Şu anda 6 safkanın yer almış olduğu koşunun oranlarıyla ilk startımızı verelim arkadaşlar. Evet, 3. koşuda oranlar şekilde 8 nolu safkan 1.20, 6 nolu safkan 3.30, 7 nolu safkan 4 lira, 1 nolu safkan 5 lira, 4 ve 3 nolu safkanlar da 12 ve 16 liralık oranlara sahip. Programımıza geldiğimiz zaman ben burada Chad Brown'un iki tane safkanı gözüküyor. 8 nolu Deva Money bir Dubawi temsilcisi Trevor McCarthy ile bir de 6 nolu Shifting Sands. Bu yine bir Dubawi temsilcisi Manuel Franco ile. Bana göre ikisi de iki şanslı isim. Ben en azından bu iki safkandan birinciliği aralarında paylaşmasını bekliyorum. O yüzden 8-6 olarak önereceğim bu üçüncü koşuyu. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışı ve 4 nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. 6 safkan arasında koşulacak olan bu yarışın hemen oranlarıyla devam edelim. Evet, 6 koşulu programımızın ilk ayağımızın oranları 6 nolu safkan 1.55 gibi orana sahip, 1 nolu safkan 2.25, 3 nolu safkan 2.75, 2 nolu safkan 6 lira, 5 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan da 20 liralık orana sahip. Evet, benim buradaki sıralama valla ben burada hemen hemen hepsine kadar gittim çünkü hepsi de birbirini geçebilecek kapasiteye sahip. Ama sıralama şu şekilde: 3 nolu Brunetta Normandy Invasion'lı Dylan Davis'te birinci sırada şans verdiğim isim. 2 nolu Double Upper Bishbexter temsilcisi Manuel Franco ile en azından bu safkan da performansı bayağı iyi. 5 nolu Irish Giant bir Dublin temsilcisi Hemen Harki ile start alıyor. 6 nolu Talov Minashav bir Minashav temsilcisi Jose Lescano ile bir de 1 nolu True Believe bir Nep Reed temsilcisi Jose Antonio Gomez'e start alacak olan safkan da şu anda favori konumda olan bir isim. 3-2-5-6-1 benim sıralama ama tabii ki burada 5 atı yazıp bir atı dışarıda bırakmak bence doğru olmaz. Yani o safkanda yazıp en azından bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. Kim o safkan? 7 nolu Cohen Tarelli. Günün 5. koşusuna geldiğimizde şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusu var. 3 nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz ve 8 safkanın yer almış olduğu koşunun oranlarıyla devam edelim.
Evet, burada 1 nolu safkan 2 lira, 6 nolu safkan 3.30, 8 nolu safkan 4 lira, 9 nolu safkan 4.5 lira, 7 nolu safkan 7 lira, 2 nolu safkan da 12 liralık orana sahip. Programımıza geldik. Günün 5. koşusunda benim sıralama 1 nolu Land Biscuit. Bir Orb temsilcisi Jose Lezcano start alacak olan safkan. Benim de bir ilk sırada şans verdiğim isim. 7 nolu Just in Time for Win. Bir Justin Phillip temsilcisi Luis Rodriguez Costa ile start alıyor. 6 nolu Bihera. Bir Gozapper temsilcisi Manuel Franco ile start alan safkan en azından bir yarış görme avantajına sahip. İyi bir safkan. 9 nolu Great Workout. Bir Outward temsilcisi Javier Castellano ile yine son iki yarıştaki güzel performansı. Bir de 8 nolu Frontman. Bir Pioneer of the Night temsilcisi Trevor McCarthy ile yine şans verdiğim diğer isim olacak. 1, 7, 6, 9, 8 benim bu koşudaki sıralama. Günün 6. koşusu Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 7 safkanın da yer almış olduğu koşunun hemen oranlarıyla devam edelim. 4 nolu safkan 1.20, 2 nolu safkan 2,5 lira, 5 nolu safkan 3.30, 7 nolu safkan 5 lira, 3 nolu safkan 16 lira, 6 nolu safkan 18 liralık orana sahip. Evet, programımıza geldik. 6. koşuda benim sıralama önce 4 nolu Braid Water. Bir Flatter temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan safkan. Güzel bir üçüncülük elde etti. Tek koşmuş olduğu yarışta. Daha sonra 2 nolu Sukon, bir Hanurkay temsilcisi Kendrick Carmacho'la start alan safkan, bir Todd Pletcher gibi usta bir antrenörün de ilk yarışında üçüncülüğü gayet tatminkar. 7 nolu Baltasar, bir Bodomeister temsilcisi Manuel Franco ile start alacak olan safkan grubun en tecrübeli isimlerinden birisi. Son yarışlarındaki güzel çıkışıyla yine burada şanslı gözüküyor. Bir de 5 nolu Shireo Verot. Bir Tapi temsilcisi Jose Lezcano start alacak olan safkan da William Mott gibi usta antrenörün de ilk kez start alacak olmasına rağmen yine önlerde şans verdiğim bir diğer isim olacak bu Godolphin ekürüsüne ait safkan. 4-2-7-5. Günün 7. koşusuna geldiğimizde şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusu 2, 4 ve 11 nolu safkanların ekürü olduğu bu koşunun hemen oranları devam edelim.
Evet, burada 10 nolu safkan 2,5 lira, 7 nolu safkan 3 lira, 9 nolu safkan 4,5 lira, 5 nolu safkan 5 lira, 8 nolu safkan 5 lira ve 3 nolu safkan da 14 liralık orana sahip. Evet, benim buradaki sıralama önce 5 nolu Dancing Book. Bir var Dancer temsilcisi Trevor McCarthy ile start alan safkan performans olarak bayağı iyi gözüküyor. 6 nolu Suple and Diamond ve Excavator temsilcisi Javier Castellano ile start alan safkan da yine bir yarış görme avantajına sahip. 10 nolu High Front bir Summer Front temsilcisi Manuel Franco ile iki yarış koşup birincilik, üçüncülük ve şu anda favori konumda olan bir isim. Yani bayağı iyi bir kalite safkan görüntümünde. 7 nolu Call Me River. Bir Contros temsilcisi Jose Antonio Gomez'e start alan safkan yine performansı iyilerden. Bir de 8 nolu Yes and Yes. Bir Sydney Candy temsilcisi Jorge Vargas Jr.'la yine güzel formuyla şans verdiğim diğer isim olacak. 5, 6, 10, 7, 8 benim bu koşudaki sıralama. Günün 8. koşusuna geldik. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik kum yarışı. 6 nolu safkanın yarıştan çıkmasıyla 6 safkan arasında katılacak olan bu safkanların oranlarına bakalım. Evet, buradaki oranlar 4 nolu safkan 4 lira, pardon 4 nolu safkan 2 lira, 1 nolu safkan 3.30, 3 nolu safkan 3.5, 2 nolu safkan 4.5, 5 nolu safkan 5.5 ve 7 nolu safkan da 11 liralık orana sahip. Evet, programın 8. koşusuna yani 2. altılı ganyanın 5. yerine geldiğimizde 4 nolu Witch Hunter bir Kozan temsilcisi Dylan Davis'e start alan safkan. Bu yıl koşmuş olduğu iki yarışta kazanan oldukça da güzel formuyla benim bugün yine kazanmasını beklediğim isim oldu. Benim bugünkü banko limanım olacak 4 nolu Witch Hunter Dylan Davis ile. Günün son koşusuna geldiğimizde şartlı 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusu. Bayağı çıkan safkanlar var. 9, 13, 14, 15 nolu safkanların yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. 11 safkan arasında katılacak olan yarışın oranlarıyla devam edelim. Evet, 3 nolu safkan 1.75, 8 nolu safkan 4.5 lira, 7 nolu safkan 7 lira, 5 nolu safkan 7.5 lira, 4 nolu safkan 8 lira ve 1 nolu safkan 9 liralık orana sahip. Ben hemen fazla uzatmadan programa geçeyim. Ben de 3 nolu Napoli var. Bir var front temsilcisi Manuel Franco ile benim de ilk sırada şans verdiğim isim. 7 nolu Quali G, bir Quali Roa temsilcisi Jorge Vargas Jr. start alan safkanda yine güzel performansıyla rakip olarak önereceğim isim oldu. O yüzden ben bu ayakta 3 ve 7 nolu safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama eğer bir safkanda yeni imkanınız varsa en azından bugün 2'de 2 yapan bugün yine iyi koşması bekliyorum. 8 nolu Trosor King'i de kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. 3-7 önce 8 daha sonra şanslı gördüğüm isim olacak bu koşu için. Hemen şablonumuza bir bakalım.
Evet şablonumuz şu an bu vaziyette. 3. koşu 8-6, 4. koşu 3, 2, 5, 6, 1, 5. koşu 1, 7, 6, 9, 8, 6. koşu 4, 2, 7, 5, 7. koşu 5, 6, 10, 7, 8, 8. koşu 4 tek, son koşu 3, 7 önce, 8 daha sonra şanslı gördüğüm isim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.